Ya kanka ne oluyor, göremiyorum hiçbir şey. sekiz, dokuz.
Kızları çok üzersin.
Yes!
Tarabya'da villası, çapçaplı arabası.
Ne oluyor? <laughs> Kanka dur, bilmiyorum.
Her gün barlarda gezer İstanbul hovardası.
Yapma. Yapma.
Tarabya'da villası, çapçaplı arabası.
Yapma. Hadi. dokuz, dokuz, bir, iki, üç.
Her gün barlarda gezer İstanbul hovardası.
bir, iki, üç. Ya şaka yapıyorsun ya. İmkansız a** koyayım. Herkese selamlar dostlar. Ben Umudo. Bugün neredeyiz? Team Ox'ta Reme Host'ta değiliz kardeşim. Neredeyiz peki? Team Ox'tayız ama Host'ta değiliz. Gas'tayız kardeşim.
Yok ya. Yok ya.
Yok ya. Evet. Yani bak.
Yok ya. Yok ya.
Öyle söyleyeyim sana. Üstümüzde dört B G'li modelimiz var. Model demeyelim ona. dört B G'limiz var. Gaslayacağız bakalım kazanabilecek miyiz? Kayıp mı edeceğiz? Ağlayacak mıyız? Sevinecek miyiz? Onu videoda göreceğiz kardeşim. Bu videoda iki kişiye on diamond lock çekilişimiz var. Yani toplamda yirmi D L'ni alıp gideceksin kardeşim bakalım. <laughs> Arkadaşlar geldik. yirmi beş D L daha atıyoruz betin üstüne. Toplamda elli D L. İlk betimizi oynuyoruz. Vurduk. Vurdu abi, hissettik. Hissettik. İşte bu. Güzel. Güzel. dört yüz elli D L çok iyi, hadi devam. Devam. Abi. Ya laga bak ya. Bir D L attın. Bir D L attım. Dostum yapma ha. Tamam. Bir daha girdik elli. Hadi bakalım. Dostlar biliyorsunuz ki dokuz on aydır ben video atmıyorum. Neden atmıyorsun diyeceksiniz. Birkaç aksilikler yaşandı. Birkaç kötü şeyler yaşandı. Yanlış kararlar almak zorunda kaldım. O yüzden böyle şeyler yaşadık. Bu arada winledik, güzel. Çok güzel. Çok güzel. Alalım B G'lerimizi. Yani birkaç sorun yaşadım. Onun dışında genel olarak iyiydik. Heh, tamam. Tık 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 sıfır dokuz sıfır dokuz sıfır dokuz dedik. yedi yedi. Hay, altıya yedi yedi. En sevdiğimiz hareketler.
Oh be. Güzel başladık videoya. Çok güzel başladık şu an. Çok iyi. Şu anda bir buçuk B G L profitteyiz. Hadi bakalım. Bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda iki kişiye on diamond lock çekilişimiz var. Katılmayı unutmuyorsunuz. Yorumların altına World Name Grow I D'nizi bırakıyorsunuz. Lütfen. Lütfen. Katılmadığınızı görmeyeyim. sıfır vurduk. sekize sıfır ama yedi vurduk. Keşke onda dokuz vursaydık. Ee, go. Go diyeceğim lan. Hadi. Hadi hadi hadi. Geldi sıfır. İkisi de sıfır. İzle bak, ikisi de sıfır. Aynen. <laughs> üçe bir attı. <laughs> İşte bu. İşte bu kardeşim. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Çok iyi, çok iyi. Admin gusülsüz çıktı birazcık. Ee, niye alamadım? Heh, tamam. Şu anda altı buçuk B G L'deyiz. altı buçuk. Çok hızlı bir başlangıç ve devam edişteyiz. Bakalım. sıfır, iki, bir vurursun sen. bir vurdun. Ne dersin? Bence bir vurdun. sekiz vurdu. sıfır. Go. Vurduk sıfırları. üç, beş, dört. Sen bilirsin kanka. Kanka üçe iki atmayayım ya. Hadi ya. iki x on dokuz yirmi sekiz. Geldi bak, izle. İzle. Kanka. Ne oldu kanka? Niye böyle olduk? Al şunu da inşallah alamam. Heh, tamam. Ya şey olarak yedi, üç, beş. Same kanka hadi. Go, go, go. Same. Hadi. Kanka yapma. Kanka yapma. İşte bunu. Bunu yapma. Bu arada winlersem go diyeceğim lan. İçime çok doğdu. Çok. Tüm lampları açınca kaybediyorum dedi. Gerçekten de sayılır. Go. Go kanka. Hadi bakalım. dokuz, yedi. Yes! İşte bu. Eksi yüz elli. Bunu go derdim de demeyeyim be. Demeyelim ya.
Hadi dostum benim. Hadi bakalım. O zaman bir elli D L daha. Bunu gerçekten winlersem go diyeceğim. Hadi bakalım. Yok. Adamı zorluyor ya. Sana ne istediğin girer Allah Allah. Bak şimdi bak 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 bak. O zaman sana ben bir vur. Go diyeceğim çünkü. Hadi ya. Olmadı mı? Olmadıysa olmadı. sekiz, dört, dokuz mu? Kanka sekize dokuz olmasın ama. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tot kötü hadi. Geldi sıfır. sıfır geldi. Geldi. yedi, bir, bir ne? bir, iki vur. yedi, sekiz yedik bir de kanka. O zaman ben şu an burada bir B G L patlatmak durumundayım. Sonrasında go iki B G L yapmak durumundayım kanka. Hadi. Ve ben lag mı? Evet. Bir, bir B G L'yi patlatacağız demiştik. Sözümüzde durduk. Hadi bakalım. Haydi. Geldi iki room on dokuz yirmi sekiz sıfır. İzle. Ben diyeceğimi dedim. Boş room'u mu oynatıyor? Vuracağım. Yok kanka, vurmak zorundayım. üç üç. Sen değil ben vuracaktım ya.
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Of. O zaman mecbur elli gireceğiz yani. Bu arada çok kötü olmaya başladı. Ne oluyor bize? Hadi. yedi üç. Ya kanka ne oluyor kanka, bu ne? Oğlum ne güzel biniyorduk lan. Bak. Ben Ankaralıyım. Kızarım. Aynen. Oyun anladı ama bak. sekiz dokuz vurdum. bir iki üç vur ne olursun, ben sıkılmaya başladım. Oh. Go lütfen. Lütfen. Alo go. Ya gollasana. Atacağım ki.
on dokuz, yirmi sekiz, sıfır dedik. Açtı. Aç artık. Tık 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 tık. Hadi. Hadi. Tamam tamam kaybetmedik. Hadi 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 beş sekiz. Hayır ya hadi. Geldi artık ya. Oh be tamam tamam çok iyi. Tamam tamam tamam. Okey sıkıntı yok. E, tamam. Panik atak geçeceğim ya. Bir ne kanka? Bir B G daha patlatacağım. Sonra yine stable yemem. Ya kanka yapmayın ne olur. Ne olur yapmayın. <laughs> Bırakın beni artık. Hadi. dokuz dokuz bir iki üç. bir iki üç. Ya şaka yapıyorsun ya. İmkansız a** koyayım. Hadi. beş sekiz. Lovat artık. Ya kanka bu ne ya? Ya. Şaka yapıyorsun. Toparla, kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Ya kanka. Kanka dokuza dokuz diyorum ya. Hadi. Hadi. Kendine gel. Toparla, yapacaksın. Bunu yapacaksın. Yapacaksın bunu. Hisset. Hisset. Hadi. Hadi. İki ne? Üç. Ananı tam kurtardık kurtardık. Kurtardık. Ya kanka ne oluyor? Göremiyorum hiçbir şey. Sekiz. Dokuz. Yes. Ne oluyor? <laughs> Kanka dur bilmiyorum. Yapma. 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 <laughs> Kanka bilmiyorum, ekranı göremiyorum. Trap kurdular bana, iyi mi kanka? Hadi aç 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 çabuk. Bu ne kanka ya? Kanka yapmayın be. Hadi kanka. Ben bu etkinlikleri gizleyemiyor muyum? Bilmiyorum ki kanka gizlemeyi de.
Ya kanka yapma be. Love'una love vurmayayım adamın ya. Hadi. Ya. Of. Yoruldum yoruldum. Ya abi. Yok abi atacağım ben ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Ya hadi amına. Ya bir vuruyorum zaten kanka. Bir vuruyorum zaten ya.